Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Glitch'in yayınladığı The Gaslight District fragmanı izliyoruz. Evet, genelde daha çok Digital Circus ve Murder Drones'u izliyordum. Arada olan küçük şeyleri izler miyim bilmiyorum. Belki izlerim, belki izlemem. Büyük ihtimalle izlemem ama ana şeylerini izlemek istiyorum. Hemen izleyelim bakalım fragman neymiş. Bayağı beğenilmişe benziyor ama. Glitch'in fikirleri de hiç bitmiyor ha. Oh, hayır, öyle böcekleri hiç sevmeyiz. Oh. Hayır, sinekler, hiç sevmem sinekleri. Çok farklı bir şeye benziyor. Bu ne lan? Ne ona da hiçbir fikrim yok.
Dad? What do we do now?
You stay by our side, kid.
Dur dur, buna şeyini. Aa, alt yazısını açalım. Böylece zorlamayalım. Tamam, az bir şey geri alıyorum, kusura bakma. Ha, devam ediyoruz.
Dad? What do we do now?
You stay by our side, kid.
Tamam.
Now, follow my lead. <laughs>
Oo, bayağı bir şey oluyor. Çok ilginç. Daha önce izlediğimiz hiçbir şeye benzemiyor. Çok bambaşka bir dünyada gibiyiz. Gerçi inan Dijital Cirque de öyle ama. Hile, ihanet. Çimento. <laughs> Gaz lambası mahallesine. Hoş geldiniz. Yani 18 Nisan'da güzelmiş. Pek de bir şey kalmadı. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Glitch'in yayınladığı The Gaslight District fragmanı izledik. Hiç fena olmamış. Güzel gibi ama emin değilim tabii ki. Bayağı diğer serilerinden farklı olmuş ama sinekler ve böcekleri hiç sevmem. <laughs> Umarım çok görmeyiz, hiç sevmem öyle şeyleri. Onun dışında fena değil gibi. Bakalım, asıl bölümün yayınlanması lazım. Asıl bölümü izlemeden bir şey söyleyemem ve siz de söyleyin bakalım, asıl bölüm yayınlandığı zaman izlememi istiyor musunuz? Bu videoyu beğenmişsinizdir. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı ve yorum yapmayı çok sevinirim. Görüşmek üzere.